Vodafone Park'tan mutlu günler dileyelim. Beşiktaş Galatasaray derbisi hazırlıklarına Vodafone Park'ta az önce başlayan antrenmanla devam ediyor. Kameraman arkadaşım Erdal Balcı ile birlikteyiz. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde yoğun bir kar yağışı var tabii ki Çekmeköy Ümraniye bölgesinde. An itibariyle Dolmabahçe ve Beşiktaş çevresinde de e, kar yağışı başladı. Antrenmanın ilk bölümünü içeride çalıştı Beşiktaşlı futbolcular yirmi dakika boyunca. Şimdi topla birlikte çalışmalara başladılar. Hemen özellikle Galatasaray derbisini yakından ilgilendirecek olan özellikle Beşiktaş'taki sakatlık raporu ile ilgili bilgiyi paylaşmak isterim. Hem futbol severlerle hem de <clears throat> Beşiktaşlarla. Atiba, Josef, Oğuzhan takımdan ayrı şekilde antrenmanlarını sürdürüyor. Josef'in sakatlığı geçmişti ancak yine bir ağrısı oluştu. Kendisini deniyor, derbide oynamak istiyor. Ancak bugün Atiba, Josef, Oğuzhan takımdan ayrı bireysel çalışmalar gerçekleştirecek. Özellikle Atiba ve Josef'e dair Galatasaray derbisinde oynayıp oynamayacağına ilişkin net bir yorum, net bir haber yapabilmek için yarın yapılacak olan çalışmayı, yarın yapılacak olan antrenmanı beklememiz gerekiyor. Atiba'nın ufak da olsa derbide en azından geniş maç kadrosunda yedekler arasında olma ihtimali var. Josef'le ilgili bilgiyi tekrar etmek isterim. Sakatlığı geçmişti ancak bir ağrısı oluştu. Kendisini deniyor. Önder Hoca da geldi. Hocam teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Basın mensuplarına selam verdi Beşiktaş Teknik Direktörü Önder Karaveli. Beşiktaş açısından çok önemli bir derbi mücadelesi. Nef Stadyumunda pazartesi akşamı itibariyle Galatasaray ve Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Rıdvan Yılmaz antrenmanda yok. Adalesinde ağrı var. Bugünkü antrenmana katılmadı Rıdvan. Tedavisi devam ediliyor. Ancak kesin olarak derbide oynamayacak olan futbolcuları şöyle söyleyebiliriz. Miralem Pjanic üç haftadan bu yana sakatlığı devam ediyor. Hafta içerisinde antrenmanlara çıkmadı. Bugün antrenmanda yer almıyor. Miralem Pjanic Galatasaray derbisinde forma giyemeyecek. Keza aynı şekilde Wellington'un da sakatlığı var. Wellington da olmayacak. Josef küçük çalışmalar gerçekleştiriyor. Kendisini denemek istiyor Josef de Souza. Özellikle hafta içi yapılan antrenmanlara çıkmış olmasına rağmen tekrar ağrısı oluştu. Topla birlikte hafif çalışmalar yapacak. Ardından içeri girecek Josef de Souza.
Beşiktaş açısından çok önemli bir mücadele. Galatasaray derbisi. Yoğun kar yağışı da başladı artık Vodafone Park'ta. Aslında şöyle bir baktığımızda kameraman arkadaşım Erdal Balcı ekranlara yansıtıyor. Çok güzel bir görüntü. Sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın, dünyanın en güzel lokasyonlarına sahip stadyumlarından biri Vodafone Park. Kar yağışı da etkili, e, eklenince daha da güzel görüntüler oluşuyor. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde kar yağışı yoğun olduğu için dün ve bugün çalışmalarını, antrenmanlarını derbiye ilişkin Vodafone Park'ta gerçekleştirdi Beşiktaş. Elbette ilk on bire dair bir şeyler söyleyebilmek için, şifreler verebilmek için erken, ancak Önder Hoca'nın en fazla düşündüğü iki nokta, iki mevki şu an itibariyle. Bir sol kanat, bir de santrafor mevkinde kimin oynatacağı, kimin oynayacağı, ilk on birde çıkacağı çok merak ediliyor. Son mücadelede gol atan, iyi bir performans ortaya koyan Güven Yalçın ve Michy Batshuayi arasında bir tercihte bulunacak Önder Hoca. Bugün bu saat, bu dakika itibariyle Güven Yalçın'ın Michy Batshuayi oranla bir adım önde olduğunu söylememiz gerekiyor. Sol tarafta ise Cyle Larin veya Kenan oynayacak. Kenan Karaman'ın da performansından hem maç hem de antrenman temposundan çok memnun Önder Hoca. Orada da iki oyuncu arasında Kenan'ın Larin'e oran, oranla daha yüksek ihtimalle ilk on birde çıkma durumu var. Diğer konularla ilgili zaten özellikle savunmanın ortasında Vida düzeldi. Artık takımla birlikte çalışıyor. İlk on birde olmasını bekliyoruz. Yanında kimin oynayacağı merak ediliyor. Orada da yanına Necip Uysal veya Montero ikilisinden biri monte edilecek. Rıdvan'ın sakatlığı, zaten son mücadelelerde Umut'un oynaması. Umut Meraş sol bekte, sağ bekte de Valentin Rozier Galatasaray derbisinde oynayacak gibi duruyor. Az önce de belirttiğimiz gibi Josef de Souza ile ilgili durumu, net bir konuyu yarın söylememiz gerekiyor. Yarın oynayıp oynamayacağına ilişkin notu paylaşacağız. Josef az önce de ekranlara geldi. Takımla birlikte antrenman öncesinde içeride biraz ağrıları vardı. Kameraman arkadaşım Erdal'dan rica edeyim, Erdal Balcı'dan. Josef de Souza kendisini iyi hissetti. Bu bölümde takımla birlikte çalışacak. Antrenmanın sonuna doğru yine tekrar deneyecek. Ama şu an takımla birlikte başladı.
Antrenmanda öncesinde kulüp doktoru ve teknik heyetle görüştü Josef de Souza. Bir kendimi deneyeyim, bir antrenmana başlayayım, daha sonra antrenmanın sonuna doğru tekrar raporunu paylaşacak. Kendini iyi, iyi hissedip hissetmediğine dair notu. Ancak şu an takımla birlikte çalışıyor Josef. Topla birlikte çalışmayı yapıyor. Antrenmanın sonunda bir kez daha değerlendirilecek. En azından Beşiktaş'a dair iyi bir haberi, sakatlıkla ilgili durumu böyle paylaşabiliriz. Beşiktaş açısından çok önemli bir oyuncu. Hem derbi performansını düşündüğümüz zaman Türkiye genelinde ve Beşiktaş formasıyla, hem de o oynamadığı zaman Beşiktaş'ın saha içerisindeki aksaklıkları göz önünde bulundurulduğunda gerçekten orta alandaki en önemli oyunculardan biri haline geldi Josef de Souza. Belki ekranlarını yeni açanlar vardır, o yüzden tekrar etmekte fayda var. Antrenman öncesinde Josef de Souza ağrıları olduğunu, ee, Erdal Balcı'dan rica edeyim. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi şu an Vodafone Park'a geldi. Kulüp çalışanlarıyla görüşüyor. Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi antrenman sonrasında da dün takımla bir yemek yemişti. Bugün de takımla birlikte vakit geçirecek Sayın Ahmet Nur Çebi. Ve şu notu paylaşalım. İlerleyen dakikalarda Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin bir açıklama yapma ihtimali var. İhtimal olarak en azından şu an bundan bahsedebiliriz. Şu an antrenmanı da takip ediyor Sayın Ahmet Nur Çebi. Hem hakemlerle ilgili bildiğiniz üzere Türkiye Futbol Federasyonu'nun geçtiğimiz günlerde sezon sonuna kadar görev vermeyeceği hakemleri açıklaması. Ardından dünden bu yana Galatasaray Beşiktaş derbisinin ertelenip ertelenmeyeceğine ilişkin birçok konuda açıklama yapma ihtimali var. Az önce de belirttiğimiz gibi bir ihtimal olarak konuşabiliriz şu an. Sayın Ceyhun Kazancı da orada, Beşiktaş Sportif Direktörü. Orada mini bir toplantı da yapılıyor. Elbette kulüp başkanlarından, hakemlerden gelen açıklamalardan sonra Sayın Ahmet Nur Çebi'nin de neler söyleyeceği, hakem performanslarına ilişkin Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı radikal karara ilişkin ve sezonun geri kalan durumuyla ilgili nasıl bir açıklama yapacağı çok merak ediliyor. Elbette dün Aspor ekranlarında Beşiktaş Kulübü As Başkanı Sayın Emre Kocadağ'ın A-Spor'a yaptığı açıklamaları yansıtmıştık. Derbiyi biz hava şartları izin verirse pazartesi günü normal gününde oynamak istiyoruz. Biz de çok zorlu fikstürler içerisinden çıktık. Avrupa'dan gelip İstanbul dışı deplasmanlarına gittik. Sıkışık bir takvim içerisinde maçlar oynadık. O nedenle biz maçımızı pazartesi günü oynamak istiyoruz dedi. Onun yansımaları devam ederken Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin de neler diyeceği çok merak ediliyor. Vodafone Park'ta bir yandan da Beşiktaş'ın Galatasaray derbisi hazırlıkları devam ediyor. Belki de bugün Josef de Souza'dan önce gelen olumsuz haber, ardından kendini tekrar bir deneme isteği olumluya döndü. İyi bir haber olarak paylaşabiliriz. Bir yandan da kar yağışı da gerçekten etkisini arttırmış durumda Vodafone Park'ta. Miralem Pjanic'in, Wellington'un, Mert Günok'un Galatasaray derbisinde oynama ihtimalleri yok. Önder Hoca'yı da açıkçası tatlı bir kararsızlık da bekliyor. Santrafor ve sol açık mevkiinde. Son kez kameraman arkadaşım Erdal Balcı'dan rica edeyim, Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin o Ahmet Nur Çebi'yi göstermesini. Antrenmanı takip ediyor Beşiktaş Kulübü Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı ile birlikte kulüp çalışanları da orada. Elbette buradan gördüğümüz kadarıyla Sayın Başkan'ın keyfi yerinde. Hem futbol takımı üzerinde hem de Beşiktaş yönetimi üzerinde keyiflerin yerinde olduğunu, morallerin iyi olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Artık biz de yavaş yavaş bizler için ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Az önce de belirttiğim gibi ilerleyen dakikalarda Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarda bulunma ihtimali var. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı radikal karar Merkez Hakem Komitesi ile birlikte sezon sonuna kadar görev verilmeyecek olan hakemlerle ilgili neler söyleyecek ve tabii ki Galatasaray Beşiktaş maçının oynanıp oynanmayacağına, ertelenip ertelenmeyeceğine ilişkin açıklamaları çok merak ediliyor. Son kez sakatlıkla ilgili raporu Galatasaray derbisine ilişkin Pjanic, Wellington, Mert Günok forma giyemeyecek ihtimalleri yok. Atiba Oğuzhan ve Josef de Souza. Atiba ile Oğuzhan takımdan ayrı.
Son saniyede Josef de Souza takımla birlikte çalışma kararı aldı. Kendisini deneyecek. Ağrıları var. Ancak diğer futbolcularla ilgili durumu da az önce yayınımızda paylaştık. Biz sözü bir kez daha merkeze bırakalım. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi konuşması durumunda açıklamaları Aspor ekranlarında olacak.